Son yapılan arşiv çalışmaları Osmanlı çekirdek coğrafyasında Eskişehir, Bolu, Kastamonu gibi çok sayıda Kayı aşiretine mensup ailelerin, cemaatlerin olduğunu göstermekte. Bir de Faruk Sümer çok sayıda yer ismi tespit etmiştir Kayı diye.
Hmm.
Mesela bir tanesi 1446 olması lazım. Mihaliç kazasına tabi bir nahiyenin ismi Kayı'dır. İnsan şey düşünmeye başlıyor. Ya bu Kayı aşireti olma ihtimali çok yüksek. Ama net bir şekilde söyleyemiyoruz. Bunu söylemek istiyorum. Yani Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethetti kadar net Kayı diyemiyoruz.
Evet.
Ama bütün karineler onu işaret ediyor. Burada söylemek istediğim bir husus daha var. Erhan Afyoncu Hoca.
Evet.
Kendisinin yorumunu ben daha makul görüyorum. Anadolu'ya gelen büyük bir Kayı aşiretinin Batı Karadeniz ve İç Ege'ye hicretinden sonra Osmanlı ailesi bu aşiretten kopmuş bir gruptur. Bana en makulü bu geliyor şimdilik. Ama net bir şekilde Kayıdandır diyemesek de Osmanlılar bir kere kendini Kayı demiş. Ne olacak? Yani ne değişebilir ki?
Evet.
O Kayıdan olsun olur, olmasın olur. Ayrı bir hikaye de Oğuzlardan olduğu kesin.
Ki galiba 2. Murat devrinde yazılan bazı eserlerde de dini bir referans olarak da Yafes'e istinad ettiriliyor soy.
Evet, o zaten biliyorsunuz İslam tarihçileri Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'ten geldiğini hep söylerler.
Evet.
Hani orada belki hem İslam tarihine hem Türk tarihine bir atıf var.
Hı hı.
Bunları mezceden bir anlayış var diyebiliriz ama şu var.
Evet.
Bahsettim ya, tarihi takvimler, anonim Tevari Ali Osmanlılar devrinde yazılan gazavatlar. Bakın Yazıcızade Ali'ye yazdırdı.
Hı hı.
İkinci Murat devrinde bir merak var. Yani bunun kayıdandır ve onu nasıl delillendirizin peşinde de gitmiş olabilirler. Şimdi yorum yapıyorum ama bu da olabilir yani.
Hı.
Çünkü o dönemde bir merak var.
Evet. Tabii.
Bir de Karakeçili aşireti meselesi vardır.
Hı hı.
Bunun da Sultan Abdülhamit zamanında efendim Kayı Karakeçili aşiretinin merkezi şeydir, Kırşehir'dir.
Evet.
19. yüzyılda Söğüt ve Domaniçe civarına göç ettiği, Eskişehir valisine daha doğrusu ve ondan sonra Ertuğrul Gazi'nin türbesini ziyaret ettikleri, Sultan Abdülhamit'in de bunun çok hoşuna gittiği, Ertuğrul ve resmi merasim haline getirttiği bunu, daimi bir merasim haline getirttiği
Hı hı. Tabii. Yani hani evet, muhafızlarını Söğüt'teki kişilerden seçiyor ve bir Ertuğrul alayı.
seçiyor. Çocuklara Ertuğrul isimleri vermeye başlanıyor.
Evet.
Ertuğrul Marşı besteleniyor. Ertuğrul Alayı teşkil ediliyor ve Wilhelm'e, Alman İmparatoru Wilhelm'e oradaki Karakeçili aşiretinin kendi öz akrabaları olarak tanıtıyor. İşte Halil İnalcık Hoca bunun şey olduğunu, kurmacı olduğunu, işte Abdülhamit'in yaptırdığını falan söylüyor ama Feridun Emecen Üçler Bulduk'un makalesinden hareketle 1673 tarihli bir kayıtta Karakeçililerin Söğütlü perakendesinden olduğunu ispat etmiştir.
Evet. Evet.
Demek ki 19. asırdan evvel gelmişler ve Sultan Abdülhamit bir gelenek ihdas etmemiş, mevcut geleneğe ne diyelim tarihi derinlik kazandırmıştır.
Evet. Aslında 2. Abdülhamit devrinde bu meselenin tekrar belki gün yüzüne çıkmasının sebebi Umumi Osmanlı tarihlerinin malum Tanzimat devrinden itibaren yazılmaya başlaması, 2.
Evet.
Abdülhamit devrinde de mektepler için artık tarihin ders kitabı olarak yazılması ve Osmanlı tarihine dair ilk mektep eserlerinin kaleme alınmasıyla da alakalı olabilir.
Olabilir. Doğru. Ya o modernleşme dönemiyle alakalı bir problemdir ama dediğim gibi yani Karakeçililerden olduğuna dair de bir karine vardır.
Evet. Evet.
Yani ben bu noktada artık Osmanlıların kendilerini kayıdan kabul etmelerini, Karakeçili'den kabul etmelerini de bunu böyle kabul etmenin bir mahzuru olacağını zannetmiyorum.
Evet. Yani Türk ve Oğuz olmaları, Türk olmaları şüphesiz.
O kesin.
Bu hususta bir ihtilaf yok.
Şüphesiz.